Uçak teknolojisi bölümünden mezun oldum. İki yıl kadar çalıştıktan sonra şeker hastası oldum. Bu nedenle memleketime geri döndüm. Tarımda yatırım yaptık. T K D K ve K K D Y P'nin programlarından yararlandım. Bu konuda şu an altı dönüm seram var. iki yüz elli başlık kuzu besi çiftliğim var. Üzerinde üç yüz elli kavalık güneş enerjisi santralim var. Kendi içerisinde atık değerlendirmeyi kullanarak dışarıdan ürün almadan kendi kendine yeten bir ekosistem oluşturmaya çalıştım. Bunu da başardığımı düşünüyorum.
Tarım ve hayvancılığa vereceğimiz destek, yapacağımız yatırımlar bizim geleceğimizi kurtaracaktır. İnşallah yeraltı ve yerüstü değerlerimizi kıymetli kılarak vatandaşımıza hizmet etmiş olacağız.
Bir şeyin var olması, ortaya çıkması, sonucunu görmek inanılmaz derecede mutluluk verici bir şey. Şu anda işte domates ve salatalık serasının içerisindeyiz. Üç dönüm domates seramız var. Üç dönüm de salatalık. Ömer uçak teknolojileri mezunu. E, masa başında durmayı sevmeyen, hiperaktif, hareketli bir kardeşimiz. Babasıyla beraber burayı işletiyor. Aynı zamanda G E S kurmuş. Küçükbaş hayvancılık yapıyor. Ve burada hiçbir şey zayi olmuyor. Buradan çıkanlar hayvanlara gidiyor. Ve inanılmaz bir ekosistem var burada. Bizim bütün amacımız şu: Erzincan'da verimli bir karış toprağı bırakmamak, hepsini ekmek, hepsini üretime dahil etmek. Gerçekten bugün burada inanılmaz mutluluk verici bir e, durum var. İşte on iki dönümlük alanda karpuz hasadı yaptık. Yani çocukluğumuzdaki o karpuzun kokusunu, domatesin kokusunu, salatalığın kokusunu almak muhteşem bir şey. Onun için Ömer'i yürekten tebrik ediyorum. Babasını yürekten tebrik ediyorum. İnşallah bu samimiyet, bu güzellik Karatuş köyünden başlayarak şehrimizin her tarafını saracak ve beraber birlikte üretim yaparak bu üretimi ekonomiye kazandıracağız. Katma değer üreteceğiz ve Erzincan'ı Doğu Anadolu'nun bir sera üssü üretim merkezi haline getireceğiz. Sana yiyelim gelmişken tabii canım. Hacı Ömer Bey yiyeceksin, soruyorsun da.
Yiyeceğim efendim. Yarısını size vereceğim Sayın Valim.
<laughs> Sen bir tane daha ver bakayım. Ya vallahi muhteşemmiş ya.
Kadayıf nasıl ünlendiyse bunun da ünlenmesini istiyorum. Erzincan adına.
Yapalım bunu.
Erzincan adına bunu çok istiyorum. Çünkü e, bu bizim yöresel yani köyümüzde sürekli yapılan bir şey.
Emre, Mado'da başla. Coğrafi işaretini niye almıyorsun Oğuzhan? Buna hemen müracaat edin. Tarım müdürünü göndereceğim. Siz burada kooperatif kuracaksınız. Ben sizin yerinizde olsam bu erkekleri köye sokmam.
Hayat sen ne çabuk harcadın beni.
Abi vallahi vali biz çağırdık. Ama hali görüyorsun. Yaşlılar amcalar izin vermiyorlar ki konuşalım.
L G S öğrencisiyim. Benim bir tablet ihtiyacım var.
Tabletin çocuklara zararlı olduğuna inanan bir valiyim.
Peki soru bankası verin.
Veririm. İstediğin kadar.
Bizim davetimizi geri çevirmeyip geldiğiniz için huzurlarınızda teşekkür ederim.
Şunu fark ettim buraya gelince, bu teknoloji ne kadar ilerlerse ilerlesin, insanın kalbindeki ilgiyi, sevgiyi bu güzelliklerin dışında hiçbir şeyi dolduramıyor. Bunun kıymetini bilelim. Gönül sofrasında bize yer ayırdığınız için çok mutlu oldum. Akşam eve gidince pekmezli yufkaları yemeye <laughs> devam edeceğiz.
Adım Ömer Uysal, yirmi beş yaşındayım. Uçak Teknolojisi bölümünden mezunum. Bu görmüş olduğunuz işletmeyi iki yıl önce kurduk. İşletmede tam ikinci sezonumuz. Seramız altı dönüm, üç dönümü domates, üç dönümü salatalık olmak üzere. İşletmemizin yan tarafında
Ömer iyi çocuktu ama bir kusuru vardı. Çok çalışırdı. Güneş doğmadan kalkar, seraya girer, tarlaya koşar, ağıla uğrardı. Serada salata, dışarıda karpuz, ahırda koyun, çatıda güneş, her şeyi bir düzene koymuştu. Hiçbir şey ziyan etmezdi Ömer. Bazısı bu düzeni şans sanırdı. Ama unuttukları bir şey vardı. Ömer'in toprağıyla kurduğu bağ başka bir dilden konuşurdu. Toprak sabırlıyı sever ve sabredenin emeğini sonunda mutlaka ödüllendirir. Eğer o günlere dönüp bir şey söyleyebilsem derdim ki devam et Ömer, çünkü sen sadece mahsul değil, geleceği de yetiştiriyorsun.
Erzincan Yaşayan Miras Festivali sadece geçmişi hatırlatmıyor, geleceğe de köprü kuruyor. Millet Bahçesi'nde kurulan geleneksel çocuk oyunları alanı minik misafirlerimizi geçmişin neşesiyle buluşturuyor. Mangala, seksek, topaç ve dokuz taş gibi unutulmaya yüz tutmuş oyunlar yeniden canlanıyor. Kahkahalar, yarışmalar ve oyunlarla dolu bu renkli alan çocuklara kültürümüzü eğlenerek tanıma fırsatı sunuyor. Tüm çocuklarımızı ve ailelerini Yaşayan Miras Festivali'ne bekliyoruz.